Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Kertenkele Hamsi otuz bir. Bugün sizlerle birlikte internet kafe simülatörü oynuyoruz. Cheesecake. Aman koyayım, oyunun sesi çok fazla. Bir saniye arkadaşlar. Ya otuz bir kafe yaptım. <coughs> Yüklensin geliyorum ben ha. Hıh, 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 sonunda. Var mı zamanı? Bitch. Close. Vay aman, evimize bak lan, zenginiz ha. La karnım aç. Mutfak nerede amına? Sıç, sıçsaydın kardeş. Sıçtı yerine bak ya. Orospu çocuğu. Pizza. Lan kedi maması yedim arkadaşlar. Götümüze soktuk herhalde. Neyse götümüzden çıkar bir anda. <coughs> Koş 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 koş. Lan bu ne lan? Koş koş. İnternet kafemizi aç koş. Lan amını. Tövbe. Kayboldum ya. Yardım edin ya. Kayboldum. Vallahi. Ha bu kim lan? Amına. Ne bakıyorsun? Benden mi hoşlandım? Sevişmek istiyorum. Yeter ya. Aha. La dilenci ne yapıyorsun ha? La hırsız ne yapıyorsun? Homeless. Kim bu? Gir. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen ya? Hocam eve... Hocam hırsız zannettim. Hırsız mı zaten ama? Hırsızmış.
Temizle ya. Evet arkadaşlar, temizlemekle başlıyoruz. Zaten dilenciyiz ya biz. Asıl gerçek dilenci biziz ama temizliyoruz her şeyi. Köleyiz biz ama. Bu, bu yarraktan dükkanı hangi kişi yaptı ya? O yapanın kişisinin sülaleni sülalesinin yedecektiğini. Lan kim burayı pisletti? Oğlum siz amık mısınız lan? Geldim arkadaşlar. Amını. Ya bu sensitivity'yi ayarla ya. Sıçarım. Heh, heh, temizledim. Bir saniye arkadaşlar, tamamlayayım ben burayı. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi Zamazor'a gireceğim. Uuu. Seksi bir bilgisayarımız var. Closet'te aman. Bu ne? Ya bu ne ya? otuz bir kafe yazıyor. Ana. otuz bir yazıyor lan. Girsem mi acaba? otuz bir. Girerdim ya. <laughs> La hırhızlar girmeyin ha. Aha. La. Cin bastı. Amına ko... Ne yaptım ben ya? Yanlış mı yaptım? Bu ne? Ya. Hır, hırhızlar çalacak.
Bak hırsız git. Hırsız git. Heh. Heh, heh. Düzeltip geliyorum. Evet, düzenledim. Son hali bu oldu arkadaşlar. Open it. Amınıza gireceğim. Oha, beyzbol sopası var. Katil miyiz lan biz? Katil amınıza Orus. Evet. Amına. Ne oldu? Ne gülüyorsun? Oh ho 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 ho. Noel Baba. Gelin lan buraya. Amınız beni mi kovalayacaksın? Hırsız var arkadaşlar. Dilenci var şurada. Ananın amına. Giren. Heh. Lan hırsız. Evet arkadaşlar. Omuzumu vurdun sen lan bana. Ne bakıyorsun? Bak tecavüz ederim seni. Öldürürüm ha. Öldürürüm seni ya. Ne bakıyorsun lan? Hı. Hı hı. Amına. Bu kim lan? Anana gire. Hayırdır lan? Tecavüz mü ediyorsun kıza? Piç. La para mı lan bunlar? Para olsaydı mal alıp kaçardım lan.
Şok şok şok. Kertenkele Hamsi otuz bir bir dilenciyi öldürdü. on yıllık hapis yattı. Amına ko- Üstüne insan öldürdü. Polis onun üstüne gitti. Sorguladı onu. Sonra dilencinin anasının amına girdi. Ne, neler? Anan lah hırsız. Hırsız. Amına. Oğlum ben bu dilencileri neden vuruyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir kez kapının önüne gelmişti. Ben çıkıyordum. İçeriye giriyorlardı dilenciler. Üstüne çıktım yanlışlıkla dilencinin. Sonra oyun tekrar başladı. Dilenci her şeyimi çaldı. <coughs> Ne? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Amına kodum. Orospu çocuğu. Vi- Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ben amına kodum. Close it. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Görüşürüz. Bay bay. Yarın görüşürüz.